Arkadaşlar herkese merhaba. Çok üzgünüm. Niye diye sorarsınız. Sanırım şu tarçın mı? Ay tarçın mı diyor. Ee, kurdele mi gece mi şeyinde niye geceyi seçiyorsunuz Allah aşkına? Birisi geceyi seçmiş. Ama niye? Yoksa onun kıskanç tarafında mısınız? Aynen kanka, niye geceyi seçiyorsunuz? Oh canıma da değsin. Oh oh ezikler. Size hiç seçilmeyin, tamam mı? Allah gittim ben de. Gece seni var ya ben mahvedeceğim ya. Tabii şaka yapıyorum, ben öyle birisi değilim yani, gece gibi birisi değilim. Arkadaşlar ben tatlı mıyım sizce? Bence tatlıyım. Ay pardon dur. Ben geceyle barıştım. Ama videoda öyle, öyle bir şey gözükmüyordu. Kö, e, e, yani tam tersi görünüyordu ama o sadece e, yani e, yani yeni yüklediğimiz videoda e, şey beni öyle yaparken rol yapıyordu. Yani gerçek yapmıyordu. Aynen kanka, gerçek değil. Anneler yarışması. Dıdıt, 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 dıdıt. Her neyse. Yemek yarışması yapın bence. Oha, tarçın daha büyük. Yemek yarışması mı? Hmm, yemek yapmayı çok severim. Ben de çok severim. Yemek arkadaşı olalım mı? Tamam. Senin adın ne? Tarçın. Benim Matilda. Memnun oldum. Sen kaç yaşındasın? otuz beş. Ben de. Sen e, hangi hayvansın? Kaplan. Ben de kaplan. Hadi yemek arkadaşı olalım. Ve herkese yemek hazırlayalım. Whee! Allah, onlar arkadaş oldu da biz geceyle niye arkadaş olamadık ki? Of, niye geceyi seçiyorlar ki? <laughs> Niye beni seçmiyorlar? Beni hiç kimse sevmiyor mu? Hayır, ben seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Ben de. Ben de. Ben de seviyorum. Ben de. Hatta bütün minişler seni seviyor. Ama gece niye sevmiyor beni anlamıyorum. Fanımız da beni sevmiyor sanırım. Benim de deyip kötü neyim neyim? Niye beni sevmiyor? Hmm, niye onları kıskanıyorum ki? Boşu boşuna mı kıskanıyorum ben acaba? Ya da Şimdi kapanık mıyım gerçekten acaba? Barışsak mı onlarla bu sefer, kandırmasam? Yani olabilir, düşünürüm. Arkadaşlar lütfen bari benim için like atın lütfen. Bana lütfen bu videoyu görsün, beni seçsin. Niye? Niye gece? Niye gecenin tarafındasınız? Niye gece e, kıskanç gecenin tarafındasınız? <laughs> Ya niye niye? Niye ben değil? Biraz da beni seçiverin. Lütfen. Ben tatlı değil miyim ama? Ya beni sevmiyorlar. <sighs> Neyse arkadaşlar. Burası çok soğuk. Biz bugün burada burada buradan gidiyoruz. <laughs> Beni hiç kimse sevmiyor. <laughs> Üzülme Kurdele, seni ben seviyorum. Ben de seviyorum seni. Arkadaşım benim. Barışsam mı ya onlarla? Kurdele çok fazla üzüldü sanırım. Sanırım biraz fazla mı kabayım ben ya? Ve kimin takımındasınız videoları silsek mi? Belki silebilirim. Ya buradan yapamıyorum ki zaten ya, neyse. Barışayım onunla, dur. Kurdele. Efendim. Barışalım mı? Sen bir kere barışmıştın benimle. Sonra beni kandırdın. Artık sana güvenim yok. Of, hiç kimse benimle arkadaş olmak istemiyor. Ya. Belki de gerçekten ben kötü birisiyimdir. Ben de biraz fazla abarttım. Belki bu sefer gerçekten barışır benimle. Belki gerçekten barışırız. Barışalım mı? Tamam. Mutlu son. Vaa! E bizi kim götürüyor Allah aşkına ya? Kim götürüyor bizi? Herhalde havalara uçuyoruz biz. Neyse. İnşallah. Hadi şu videoları da silelim bence. Çok kötü. Bir o videolar biz eskiden çok severdiniz. He he severdik. Sileceğiz sizi. He. Ya oh. Aa, geceymişsin. İyiyim. Onları silebilirsek patimle artık hiç kimseyi kıskanmayacağım. Ama bu videoları silmemiz lazım. Ya silinmiyorlar. Neyse NidalTV'ye sorarız. Belki ke- ben konuşmadım. Belki kendisi siler yani. NidalTV'nin bir tane daha hediyesi varmış. O Antalya'daymış. Yani oraya gideriz. Ve hediyesine bakarız. Yaşasın, sonunda siz barıştınız. Barışalım mı? Tamam barışalım hadi. <laughs> Ay. Seni de sarılalım. Seni de sarılalım. Neyse. Başka kimle barışmadık? Bir dakika, tüm minişler gelsin. Yani buradaki minişler. Ve oh geldim.
Aferin kızım. Ah düştü. Hiç kimse ağladı duramıyor ki zaten. Barışalım mı Tarçın abla? <laughs> Tamam. Ay dur, sarılamadım sana. Gel bakayım. Yemek arkadaşım oldu sonunda. Ben de sana sarılayım. Binebilir miyim üstüne? E bin. Arkadaşlar. <laughs> Sen daha büyüksün ya, baksana. Ben daha büyüğüm. Tabii kaplanım. E ben de kaplanım ama sen daha büyüksün. Ee, benim suçum mu ya? <laughs> Neyse. Pamuk'tan da özür dileyim. Pamuk. Efendim. Barışalım mı? Tam barışalım. Hadi sarılalım. Bu sefer gerçekten barışalım mı? Ya şaka falan yapmıyorum. Kandırmayacağım da. Bak sen niye kamerada değilsin Allah aşkına? Seni de şöyle atalım. Atalım kameraya. Tamam. Ee, mutlu sonlar. Mutlu aile. Mutlu miniş ailesi. Vay. Arkadaşlar lütfen minişleri seviyorsanız ve bunu ve bizi seviyorsanız like atın. Like atın diyorum size. Bak. Kurdele ile bizim arkadaşlığımızı seviyorsanız şu like atın. Evet, like atın, like atın. Heh, tamam. Like attılar mı? Bence atmışlardır. Abone de oldunuz mu iki yüz kırk iki abone olmak için? Bilmem. Olmuşlardır belki. Hadi o zaman görüşürüz. Bay bay.